Sosyal medya platformu Twitter, yerli ve milli hesaplara ambargo uygulamaya devam ediyor. Terör yandaşlarına güvenilir hesap onayı anlamına gelen mavi tik veren Twitter, Turkuvaz Medya Grubu markalarının hesaplarını kapattı.
Twitter, Türkiye düşmanı, terör örgütü yandaşı ve muhaliflerin yuvası olmayı sürdürüyor. Söz konusu Türkiye olunca sahte hesaplara hiçbir şekilde müdahale etmeyen, ancak Türkiye Cumhuriyeti ve Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ı desteklediği gerekçesiyle yedi bin üç yüz kırk bir hesabı kapatan Twitter, şimdi de yeni bir operasyona başladı. Terör örgütlerini koruyan Twitter, FETÖ ve P K K sempatizanı muhalif hesaplara güvenilir hesap anlamına gelen mavi tik verdi. Yerli ve milli olan Turkuvaz Medya'nın markalarından aNews, Fikriyat ve Yeni Asır gazetesinin hesaplarını ise kapatarak açıkça operasyon yaptı. Yapılan bu ayrımcılık gözler önüne serilirken Twitter'ın bu ambargoyu daha ne kadar sürdüreceği merak konusu.